Bugün bir Aralık iki bin yirmi beş ve pazartesiyle başlıyor. Çok güzel bir denk geliş, çok güzel bir tevafuk. Ben de e, bu ay için bir aylık hedef belirlemiştim. E, bir ibadet meydan okuması yapmak için böyle yirmi bir günlük bir takip oluşturdum. Kur'an takibi, sabah namazı takibi, kitap takibi, zikir, meal ve hadis ezberleme takibi. Böyle Kur'an okumayı yaptım. Sabah namazı kılmayı. Şu an teheccüd kıldım. Sabah namazının vaktine girmesini bekliyorum. Kitap okumayı buraya bıraktım. Zikir çekmeyi bıraktım. Böyle de zikirlerimi belirledim. Hadis ezberleme. Böyle de hadislerimi yazdım. Ve son olarak da meal okuması. Bu şekilde. Şimdi sabah namazının vakti girince onu kılıp işaretleyeceğim. Ve uyuyacağım. Saat şu an altı sıfır bir. Uyurum diye düşünüyordum. Çünkü ben üç buçuğa doğru uyudum ve beş buçukta uyandım. Ama şu an pek uyuyasım gelmedi. Ben de biraz kitap okuyayım dedim. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Şimdi böyle e, zikirlerin sayı ve zamanlarına baktım. Şimdi sabah kısımlarını çekiyorum. El Basir'i çektim üç yüz iki kere. Şey, El Cebbar'ı çektim. El Basir'i çekeceğim şimdi.
Şimdi iki sayfalık Kur'an'ımı okumak için oturdum. Öğle namazını kıldım. Ve böyle açar açmaz Esma-ül Hüsna'yı görünce çocukluğum aklıma geldi. Ben çocukken bayağı uzun bir süre böyle sabah uyanır uyanmaz ilk işim e, Kur'an'ı açıp Esma'yı baştan sona bir kez okumaktı ve ezberlemiştim bir yerden sonra. Böyle görünce o anı hatırladım ve baştan sona bir kez daha okudum. İnşallah Kur'an okumak için açtığımda bunu baştan sona okumak istiyorum. Hatta her sabah uyanıp yapsam keşke. Şimdi iki sayfa Kur'an'ımı okuyacağım. Öncelikle şöyle, arkadaşımın ve benim yarın teslim edeceğimiz ödevi tamamladım. İkimizin de ödevini bitirdim. Ardından ikindi namazını kıldım. Şimdi e, mealimi okuyacağım. Mealimi okuduktan sonra ikindiden sonra çekilmesi gereken zikirleri çekeceğim. Ama muhtemelen ben bu zikirleri sabah ve ikindi belli sayılarda değil, her gün yüz kere çekeceğim. Şimdi önce mealimi okuyorum. Elhamdülillah oruç tutmuştum. Şimdi iftar edeceğim. Böyle köri soslu kremalı tavuk hazırladım. Patates kızarttım. Soğan, salatalık ve yoğurt.
Olgunlaşmış bir avokado vardı. Onu böyle limon, tuz, biraz da karabiberle iyice ezdim. Böyle püre yaptım. Kepekli ekmeğin üzerine koydum. Şimdi üzerine başka bir şeyler koyacağım. Muhtemelen iki tanesini ben yerim, birini de arkadaşım yer diye düşünüyorum. Hazırladım. Böyle iki taneyi kendim için koydum. Avokado sos, hindi salam ve domates var içinde. Kepekli ekmek. Birini de böyle arkadaşım için hazırladım. Bir de böyle yanına mandalina koydum.
Gece çok az yağmur yağmış. Saat şu an yedi yirmi. iki Aralık. Okula gidiyorum şu an. Sabah T üçte kalkamadım maalesef. Çünkü geç uyudum. Yani yatağa erken girmeme rağmen uyuyamadım. O yüzden bugün tüm gün okulda olacağım ve sunumum da olacağı için uyuyayım deyip uyudum. Sabah namazına kalktım. O yüzden hiçbir şeyimi tamamlamadım. Ama en azından zikirlerimi tamamlamak istiyorum. Belki ders arasında vakit bulursam Kur'an'ımı okurum. Belki bir ara mealimi okurum. Bakacağım.
Böyle avokadolu tostlarımız ve mandalina ayran. Şimdi arkadaşımın yanına gidiyorum minibüse binelim diye.
Bak burası da güzel.
Peki ben sanki hayatımda ilk defa kar görüyormuşum gibi.
Aynen Erzurumlu olarak tamam mı?
<laughs> Bir Erzurumlu olarak.
Ama uzun zamandır yani kar görmedik, o yüzden Ben de kar özlüyorum çünkü burası karla tanınan bir yer.
Ya ben kar özlüyorum. Gerçekten karı özlüyorum. Bitti bu kadar. Yani şu kadarcık kar ne?
Kar olmayınca Erzurum anlamı kalmıyor çok.
Evet, Erzurum'a yakışıyor çünkü.
Yemek değil de böyle atıştırmalık şey de koymuş.
Oo öyle.
He vallahi öyle.
Ya çıkmıyormuş.
Daha rahat. Erzurum'da kar kuraklığı.
Annenler düzgünün orada mı?
Evet.
Aynen, kar kuraklığı. Hakikaten kar yok. Dün salı günüydü, yani yirmi bir günün ikinci günüydü. Ve ben her şeyi tamamladım. Okuldaydım. Okuldayken telefondan Kur'an'ımı okudum. Sabah namazına kalkmıştım zaten ama teheccüd kılamadım. Stresim vardı diye, e, sun, sabah sunumum vardı diye biraz, biraz stresliydim. Gece tam uyuyamadım. Uyuyamayınca erken kalkamadım. Okula hazırlanmak için kalkıp namazımı kılıp okula gittim. Kitap okudum. yirmi sayfadan çok daha fazla okudum. yetmiş seksen sayfa bu kitaba başladım. Ee, buna şey yaptım. Bu üçüncüsü. Serinin üçüncü kitabı. Birinci elimizde yoktu. iki ve üçü biz indirimden almıştık Büşra'yla. Birinciyi P D F'ten okumuştum. Şubat, Mart gibiydi. Şubat herhalde. Çok beğenmiştim. Hatta uzun zamandır okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. İkinciyi elimde vardı, okumuştum. Onu da çok beğenmiştim. Bu da son kitapta. Hepsini aynı yıl içinde okuyayım dedim. Ama buna P D F'ten başladım okuldayken.
Böyle yetmiş küsürlerdeyim. Yani okulda böyle bu şekilde okudum. Şimdi buradan devam edeceğim. Yani kitaptan. Yani kitap okumayı da tamamladım. Zikiri de tamamladım. Zikir matiğim yanımdaydı. Hadis ezberlemeyi de tamamladım. Hadisin fotoğrafını çekmiştim. Gün içinde okudum. Meali de akşam yatmadan önce okudum. Yani ikinci günümde tamam. Şimdi boyamasını yapacağım. Buralardan da boyamayı yapacağım. Ama üçüncü günde fireyi verdik. Sabah namazına kalkamadım maalesef ki. Dün sanırım çok yorulmuştum. Çünkü okuldan gel- gelince de gece geç saate kadar yengem, teyzem, kuzenim falan bizdeydi. Bayağı oturduk. Biraz yorulmuştum. Keşke kalkabilseydim. O yüzden buradan elendim. Ama kalanlara hemen devam ettireceğim. Bir yerden fire verdik diye devamını bırakmaya gerek yok. Şimdi kahve koydum ocağa. Kahvemi alacağım, geleceğim. Bu kısımları dolduracağım. Bunların boyamalarını tamamlayacağım ikinci günlerini. Ve üçüncü gün için bir şeyler yapmaya başlayacağım. Size yine güncellerim.
Az sonra öğle ezanı okunur. Öğle ezanı okunmadan şunu tamamlayayım. Sonra namaz kılıp devam edeceğim inşallah. İkinci günün Kur'an'ını çok şükür dün okudum. Okulda biraz aksar yapamam diye düşünüyordum ama çok şükür aksamadı.
Ajandamın dünkü kısmını dolduracağım. Bugünkü yapacaklarımı yazacağım buraya da. Bu kısmı da tiklemem lazım. Çok güzel bir hafta mor. Çok hoş bir tema oldu.
Bunu Büşra yapmıştı. Bunu sticker olarak. Onun P D F'inden almıştım, çıkartmıştım. Sonra şu kısmı da doldururum. Buraya şey yapmak istiyorum. Bugün yeni hayatımın ilk günü. Buraya çok yorgun bir ifade. Bugün de bakarız. Sizi güncellemeye geldim şu an. Namazımı kılıp bugünün görevlerini yapacağım demiştim. Kahvemi içiyordum şurada. Ama <laughs> bugünün görevlerini yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Namaz kıldım ve annemle evden çıktık. Neden çıktık? Şu yüzden. Buradaki etkinlik günü. Sonra şuraya atıldı. Etkinlik günü iptal oldu. Bugün etkinliğe gittik. Şurada. Ama etkinlik yoktu. O etkinliği çok şükür nasip oldu ve bugün yaptık. Mekke'yi, Medine'yi, Kudüs'ü ve Mısır'ı gezdik. on iki D sinemayla. Çok güzeldi. İnşallah Allah gerçek hayatta da dünya gözüyle görmeyi nasip etsin. Şimdi sizi o kısımları izlemek için o kısımlarla baş başa bırakıyorum.
Alemlere rahmet olarak gönderilen Allah'ın elçisine misafir olmaya hazır mısın?
Gözlüğü tak.
Yolculuğa hazır mısın?
Az önce şadırvanın yanında su vardı.
Mescid-i Aksa'da Kubbetü's Sahra bütün ihtişamıyla bizi karşılıyor.
İbrahim Aleyhisselam.
İbrahim Aleyhisselam'ın zevcesi Sare validemiz. Hazreti İshak Aleyhisselam. Hazreti Yakup Aleyhisselam.
Dünyadaki peygamberlerin isim bulunmayan tarihsel rivayet sanidir. Yusuf Aleyhisselam adı
Hazreti Musa.
Kadim tarih. Milattan önce üçüncü yüzyılın başlarında inşa edilen gizemli Büyük Mısır Piramidi.
Ben yine edebiyat yollarındayım. Bu üye olduğum ve film gecesine gittiğim, muhtemelen bir önceki vlogda var. Ee, o felsefe kulübüne gidiyorum tekrar. Bir sunum yapılacakmış ve ben gönüllü oldum. Ama konu belirlemek için çok e, hakim değilim meseleye. O yüzden kulübün hocasıyla ve birkaç arkadaşla görüşme ayarladık bana konu belirlemek için. O yüzden konu belirlemeye şimdi edebiyata gidiyorum. Bundan önce de hastanedeydim.
Üçüncü sınıf ebeliklerin başında çıkan bir arkadaşım var. Hoca olarak başlarında çıkıyor. Onun yanına gitmiştim. Toplumsal duyarlılık projem için fotoğraflar çektim orada servisteki hastalarla. Sağ olsun yardımcı oldular. Şimdi hastaneden çıktım. Edebiyata gidiyorum. Fakülteye yürüyorum. Az kaldı. Dört buçuk diye sözleşmiştik. Şu an dört yirmi beş ve geldim zaten. Bir fakültede gördüğüm en iyi mescit. Gayet üst katta, gayet erişilebilir bir yerde. Çok hoşuma gitti. Genelde böyle bizim fakültede de en alt katta böyle en el ayak çekilen tarafta. Burada böyle göz önünde olması çok hoşuma gitti. Allah razı olsun yapandan yaptırandan. Saat şu an on yedi elli dokuz ve toplantıdan çıktım. Biraz geç başladı, biraz da sürdü. Namazı kılıp hemen çıktım. Mescit aşırı güzeldi. Üst katta böyle gözle görülür bir yerdeydi. Çok hoşuma gitti. Onun dışında Stoa felsefesini almayı isterdim ama başka birisi bayağı konusunu falan belirlemişti. Stoa'yı o aldı. Bana da Sokrates'in ahlakı düştü. Bugün Perşembe üç, dört ya da bugün dördü. Perşembe ayın on sekizinde söyleşi günü ve çarşamba gününe kadar söyleşiyi sunumumu tamamlamış olmam lazım hocamızın görmesi için. Sokrates okuyacağım biraz. Güzel bir şey hazırlamaya çalışacağım. Onun dışında bugün Perşembe, aynen dördüncü gün oruçtum ve hala orucumu açmadım. Yaklaşık ezan okunalı bir saate yakın oldu. Fakülte kampüsten uzakta. O yüzden biraz sıkıntılı. Şu an aşırı tenha. Allah'tan ki ikinci öğretimler var da yine karşılaştık. Şu an aşırı tenha minibüslerin olduğu durağa yürüyorum. Bayağı bir yol yürüyeceğim. Bir on dakika belki. Ama şöyle tenhalıkta sokaklarda. Eve gideceğim. Şu an yarın geceye teslim edilmesi gereken kendi bir sunumum var. O sunumun son bir kısmını kaldı. O kısmı bitirip hocamıza göndereceğiz. Hocamız yarına kadar revize etmemiz gereken bir yer varsa onu söyleyecek. Onun dışında eve gidip orucumu açmam lazım. Keşke yanıma su alsaydım, bir su içerdim ama o da yoktu. Ee, o sunumu tamamlayacağım. Yarından sonra bir tık rahatım sunum konusunda. Sunumlar konusunda daha rahatım. Neredeyse birçoğunu tamamlamış oldum.
Vallahi en güzeli sağlık ocağı.
Yok, gidecek ona. Ne oldu?
Ne oldu? Hı.
Kütüphanenin mescidindeyim. Çok güzel bir mescit. Gerçekten Allah yapanlardan, yaptıranlardan razı olsun. Çok hoş, çok güzel. Hatta az önce burada üç beyefendi cemaat yapmış, namaz kılıyorlardı. Allah kabul etsin.
Son böyle birkaç gün içinde yaptığım ufak bir alışveriş kısmını göstereceğim. Şu BİM'e gelen şeffaf cetveller. Bunu kendime almadım, Lele'ye aldım. Onunla gidip birlikte gördük. Çok heveslenmişti ama ben engel oldum, engel öldüm. Engel oldum almasına. Çünkü bizim daha güzel cetvellerimiz var dedim. Bunları kastetmiştim. Ben bundan çok daha memnunum. İncecik, kitabın arasına sığabiliyor diye. Sonra eve geldiğimizde diğer arkadaşım Büşra almıştı, fotoğrafını attı. Ben de Lele'ye attım. Lele de pişman oldu, keşke alsaydık diye. Ben de gidip onu aldım. Lele'ye aldıklarımdan giderken bunu da göstereyim. Kıvırcık nane çayı. Bunu da Lele'ye aldım. Kendim zaten kullanıyorum. Hatta keşke dün akşam içseydim, içmedim, unuttum. Lele'nin bize aldığı. Dün Lele ile öyle biraz birkaç saatliğine yakınlardaki bir kafeye gitmiştik. Ve dönüşte markete girdiğimizde bunu aldı. İkimiz için. Ben ona bunun morunu götürmüştüm. Hiç kullanmadığım ikiliydi. O da bana bu ikiliymiş onda. Bunu getirdi. Ve bir de bu kitabı bana aldı. Bu kitap bizim fuarda gördüğümüz bir kitap. Şimdi muazzam muazzam bir baskıya sahip. Ama fuardaki kitabı internetteki fiyatının iki katıydı. Biz de fuardan bir tane almak yerine Lele internetten ikimize almış. Bir kendine bir bana sağ olsun. Saat şu an beş elli bir ve ben sabah sabah bunları gösteriyorum. Şimdi hemen günlük okumalarıma başlayacağım.
Başlamadan önce size bir alışveriş kısmı göstereyim dedim.